Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da yeni bir güncelleme geldi bildiğiniz gibi. Story'de, yani Instagram hikaye yerinde Snapchat'teki filtreleri benzerlerini, yani o tipteki filtreleri kullanabiliyoruz. Yani Instagram'daki hikaye kısmından filtre kullanarak resimleri çekinebiliyoruz. Bunu yani bu resimleri sadece normal değil, yani bumerang falan, serbest elle falan hepsinde olabiliyor. Artık bildiğiniz gibi Snapchat'teki yavaş yavaş kopyalıyor Instagram'da hikayesi olsun, işte böyle özellikleri olsun, filtreleri falan. Şimdi bazı arkadaşlar da olmuyor, yani filtre kullanamıyorlar, güncelleme yok diyorlar. Arkadaşlar şimdi resimde gördüğünüz gibi eğer telefon Android ise veya iOS'sa işletim sistemi ondaki gibi yapıyorsunuz. İşte kolay, işte sadece saat ayarlarına giriyorsunuz telefonun. Oradan tarih biçimleri, tarih zamanını ayarla var, işte saat biçiminde tarih var orada. Otomatik tarih ve saati kaldırıyorsunuz oradaki tiki. Tarihi, yani mesela bugün ayın kaçı, mesela bugün ayın 6'sıysa onu işte 18 yapıyorsunuz siz. Yani 2 gün ileri alıyorsunuz. 2 gün ileri aldıktan sonra Instagram'a giriyorsunuz. Yani sayfayı yeniledikten sonra direkt otomatik hikaye bölümüne girince size geliyor. Sağ tarafta, yani resimde gördüğünüz gibi. Şu an gördüğünüz gibi öyle geliyor. Oradan da istediğiniz filtreleri kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.